Merhaba sevgili izleyenler, bilim ve teknoloji rehberiniz Aktüel Bilim'e hoş geldiniz. Dünyadaki enerji kaynakları giderek azalmaya devam ediyor ve bilim insanları da bu konuda çeşitli projeler üretmeye devam ediyorlar. Bu konuyla alakalı çok önemli bir projeyle bu hafta sizlerle beraber olacağız. Yıldız Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği öğretim üyesi Profesör Doktor Bestamin Özkaya hocamızla yaptığı proje üzerine konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Dedik ki enerji kaynakları birer birer tükenmeye devam ediyor dünyada ve enerji ihtiyacı da bir anlamda artıyor.
Evet.
İnsan sayısının, popülasyonun artmasıyla beraber enerjiye olan ihtiyaç da artıyor.
Hı hı. Tabii ki.
Ama kaynakların tükenmesi bizleri yeni alternatif yollara yöneltiyor.
Hı hı.
Siz de bununla alakalı çok önemli bir projeye imza attınız.
Evet.
Bakterilerden elektrik ürettiniz değil mi hocam? Doğru mu?
Evet, evet.
Projeden biraz bahsedelim ama öncesinde hocam sizden sizi dinleyelim. Biraz sizden bahsedelim. İsterseniz kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Yıldız Teknik Üniversitesi, sizin de söylediğiniz gibi Çevre Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Profesör Doktor Bestamin Özkaya.
Hı hı.
1990-2000 yıllarında Yıldız Teknik Üniversitesi'ne girdim. Yüksek lisans doktoramı yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde, lisans öğrenimimi Fırat Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünde tamamladıktan sonra yüksek lisans ve doktora öğrenimimi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde tamamladım.
Hı hı.
Daha sonra 2 yıl yurt dışında çevre biyoteknolojisi alanında yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili bir takım çalışmalarım, deneyimlerim oldu.
Hı hı.
Bunlarla ilgili çalışmalar yaptım. 2008'de yurda döndükten sonra TÜBİTAK'tan bir takım projeler, işte bu konuyla ilgili projeler desteklendi.
Hı hı.
Bu projelerde işte ekip olarak bursiyerler, diğer araştırmacı arkadaşlar beraber birlikte çok güzel şeyler yaptık.
Hı hı.
Ve şu anda yaklaşık 4-5 yıl sonra ürününü almaya başladık ve yayınlarımızı yapıyoruz. Sizin de malumunuz zaten bakterilerin ürettiği elektrikle LED ışığını yaktık. Bu enerjiyi şu anda depolayabiliyoruz pillerde.
Hı hı. Hı hı.
Bu mikrobiyal yakıt hücresi teknolojisi yine atık sulardan elektrik akımı, doğrudan elektrik akımı üretip bu elektrik akımını bir LED ışıkta kullanıyoruz küçük bir reaktörde.
Hocam gerçekten çok önemli bir proje dedik ve siz bu projeyi aslında bir şekilde nihayetlendirdiniz. Basında da oldukça fazla yer aldı.
Evet,
Ve dediğimiz gibi bakterilerden siz bir elektrik enerjisi üretip bir LED lambayı aydınlattınız.
evet, hı hı, evet.
Yani belli bir volt enerjiyi sağlayarak. Peki bu fikrin aslında nasıl çıktığından başlayalım isterseniz. Bu projeye başlama nasıl gerçekleşti?
Şimdi yurt dışında çok ileri düzeyde çalışmalar yapılıyor, Ar-Ge çalışmaları bu konuda yapılıyor.
Hı hı.
Biz de Türkiye'de işte TÜBİTAK destekli proje aldık ve başarıyla gerçekleştirdik.
Hı hı.
İlk çalışmamız bu çöp sızıntı sularından, çöp sularından Katı atık düzeni depolama alanlarından sızan sulardan elektrik akımı elde etme fikri vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bu suyu kullanarak işte bakteri kaynağı olarak da Haliç'teki bakterileri kullanarak biz bu çöp sularından elektrik akımı ürettik ilk etapta. İkinci projemiz de tabii altyapıyı bu projeyle kurduktan sonra ikinci projemiz de evsel atık sulardan yine mikrobiyal yakıt hücresi teknolojisiyle elektrik akımı elde ettik.
Hı hı.
İki proje devam ediyor ve ileride de devam edecek, gelecek Avrupa Birliği projeleri, daha büyük bütçeli projeler olacak.
Hı hı.
Onları bekliyoruz, şu an önerdiğimiz projeler var.
Hepsinden konuşacağız hocam.
Evet.
Projenin hedeflerinden, ilerleyen süreçte nerelere geleceğinden ama peki nasıl oluyor da bir canlı organizma elektrik enerjisi üretiyor hocam?
Evet.
Biraz bundan bahsedelim isterseniz.
Şimdi aynen canlı bir organizma, aynen bizler gibi mikroorganizmalar almış oldukları enerji kaynağını, yani kirliliği, organik maddeyi, biz organik maddeyi kirlilik olarak nitelendiriyoruz alıcı ortamda. Bu tabii ortamdaki o çözülmüş oksijeni azaltıyor çünkü. Biz bunları bakteriler yoluyla enerji kaynağı olarak kullandırtıp biz bakterilere hidrojen ve elektron üretmelerini sağlıyoruz.
Hı hı.
Ürettikleri bu hidrojen ve elektronlar sayesinde atık sudaki organik maddeyi kullanarak bir takım anot ve katot bölmesi, iki bölmemiz var sistemimizde.
Hı hı.
Bu sistemde bu iki elektron ve protonlar birleştirilerek doğrudan bir elektrik akımı gerçekleştiriliyor.
Hı hı. Ve sonucunda LED lambanın yanmasını sağlayan 0,3 voltluk akımı zannediyorum ki sağlamış oldunuz değil mi?
Tabii, tabii evet. Yani şu anda reaktörümüz çok düşük küçük, yani 100-150 mililitrelik gibi düşük küçük bir hacimli.
Başarıya ulaşmış oldunuz. Hı hı. Hı hı.
Bunu ileride büyüteceğiz. Büyütme çalışmalarımız devam ediyor. İşte ölçek büyütme çalışmalarıyla bunu daha büyük düzeyde, daha verimli hale getirmeye çalışacağız. Şu an düşük düzeylerde üretiyoruz.
Hı hı.
Tabii bu başlangıç aşaması. Dünyada da düşük düzeyde üretiliyor.
Hı hı.
Ama bizim şu anda ürettiğimiz elektrik akımı literatürde önemli sayılabilecek düzeylerde, en yüksek düzeylere yakın seviyelerde elektrik akımı üretebiliyoruz sistemlerimizden.
Hı hı. Peki dediniz ki dünyada bu konuyla alakalı Ar-Ge çalışmaları devam ediyor dediniz ama Türkiye'de zannediyorum bu projeyi yapan ya da bu konuda çalışma yapan ilk ekip sizsiniz, öyle değil mi?
Evet. Bu konuda çalışmalar var. Devam ediyor arkadaşlar. Yani onlarla birlikte fikir alışverişi yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim artımız şu. Biz multidisipliner çalışmalar yapıyoruz. Yani biz ürettiğimiz elektron ve protonları katot bölmesine aktarırken biraz da nanoteknolojik boyutuna bakıyoruz.
Hı hı.
Yani nanobiyoteknoloji. Hem kullandığımız tür özel hem de kullandığımız elektrotlar vesaire o tarz membranlar, özel yapıda membranlar.
Hı hı.
Multidisipliner, çok disiplinli çalışmalarla sistemi daha verimli hale getirmeye çalışıyoruz. Şu anda da dediğim gibi çok yüksek düzeyde elektrik akımı, yani şu anda üretilenden, yani literatürde üretilenden daha yüksek düzeylerde elektrik akımı üretebiliyoruz sistemimizden.
Hı hı. Peki. Dünyada peki bu çalışmalarda yine devam ediyor dedik. Türkiye genel olarak bu genel çerçeveyi değerlendirdiğimizde dünyadaki çalışmaların neresinde?
Yani oradaki çalışmaları yakaladık. Yani Türkiye bilim olarak çok geride değil zaten.
Hı hı.
İstediğimiz çalışmayı TÜBİTAK desteğiyle çok büyük destekler veriliyor TÜBİTAK.
Hı hı.
Bu desteklerle araştırma ekibimizle, TÜBİTAK'ın verdiği desteklerle çalıştırdığımız bursiyer yüksek lisans doktor öğrencileriyle buradan TÜBİTAK'a da teşekkür etmek istiyoruz tabii.
Hı hı.
Onların vermiş olduğu desteklerle bizler burada dünyayı yakaladık. Orada hangi çalışmalar yapılıyorsa biz de aynı çalışmaları bir şekilde onlarla paralel bir şekilde yürütüyoruz. Çok da başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Uluslararası dergilerde çok impact faktörü, etki faktörü çok yüksek olan dergilerde de yayınlar gönderiyoruz, yayınlanıyor.
Hı hı.
Bazen eleştiriler geliyor, onları düzenliyoruz.
Hı hı.
Yani şu anda bizim laboratuvarımızda bu konuda dünya ölçeğinde düşünüldüğünde yapamayacağımız şu anda hiçbir çalışma yok. Ve çalışmalarımız devam ediyor, projelerimiz devam ediyor.
Az önce siz zaten bahsettiniz, dünya çapında da geniş yankılar buldunuz diye Türk basınında da bu konuyla alakalı oldukça önemli geri dönüşler aldınız.
Evet.
Bekliyor muydunuz bu geri dönüşleri? Biraz bundan bahsedelim isterseniz.
Açıkçası yani ben böyle bir döngü beklemiyordum. Ben sonuçta bir akademisyenim, bilim adamıyız.
Hı hı.
Bizler yani çalışmayı yaparız, yayınlarız, ünvan alırız, ilerleriz. Yani bir katkısı olsun isteriz yani insanlığa, bilime vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bizim üniversitemizin yapmış olduğu bir güzellik oldu bizim için. Yani Yıldız Teknik Üniversitesi İletişim Koordinatörlüğü tarafından açığa çıkarıldı proje.
Hı hı.
Bizim böyle bir düşüncemiz de yoktu açıkçası. Yani böyle medyada yer alsın, yayınlansın diye. Yani kişisel, şahsi olarak da yani ben böyle <laughs> medyatik biri de değilim açıkçası. Böyle ilk kez böyle şeylerin karşısına, kameraların karşısına çıkıyoruz. Sağ olsunlar İletişim Koordinatörlüğü üniversitenin adının duyurulması açısından çok önemli çalışmalar yapılıyor. Bu sayede işte bizim proje akıllarına gelmiş.
Hı hı.
Bu projeyi de işte ilk olarak bir televizyon kanalında yayınladıktan sonra arkası geldi.
Hı hı.
Şimdi sizlerle beraberiz. Bu projeyi anlatacağız detaylarıyla.
Bundan sonra da yankı bulmaya devam edecektir. Çünkü başka projeleriniz de bildiğim kadarıyla yakında gelecek. O yüzden buna hocam kameralara alışsanız iyi edersiniz aslında diyebiliriz.
Şimdi biz açıkçası biraz da konu olarak yenilenebilir enerji kaynakları üzerine yoğunlaştığımız için sizin de konuşmanızın başında bahsettiğiniz hani enerji ihtiyacı giderek artıyor dünyamızda.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de de öyle aynı şekilde. Yani yenilenebilir enerji kaynaklarını ön plana çıkarmak gerekiyor. Yani Avrupa'daki standartları yakalamak gerekiyor, Amerika'daki standartları.
Hı hı. Hı hı.
Onların yenilenebilir enerji kaynaklarına bakış açılarının bizim de o şekilde bakmamız gerekiyor olaya. Ve bu konuda daha çok çalışma yapılması gerekiyor. Evet.
Kesinlikle biz de böyle düşünüyoruz. Aslında bu projelerin yapılması insanlığa ve topluma çok önemli katkılar sağlıyor ama bunun pazarlanması veya bunun medyada yer alması da işin başka bir boyutu belki.
Evet. Evet. Evet.
Yani bugüne kadar evet çok fazla duymuyorduk, böyle projeleri artık duymaya başladık ama aslında çok daha küçük yüzdelerini biz yansıtabiliyoruz ekranlara, insanların ulaşabileceği şekilde.
Evet.
Türkiye'deki bütün üniversitelerde hemen hemen bütün bilim insanları çok çeşitli alanlarda faaliyetler gösteriyorlar.
Tabii ki.
Bizim programımızın misyonu da biraz da bu aslında. Yani sizin gibi çok önemli projeleri yapan hocalarımızı, öğrencilerimizi bir şekilde o farkındalığı yaratmak için ekranlara taşımaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden aslında bir şekilde bunun hem yapılıp insanlığa sunulması dışında bir yandan da bunun insanlara gösterilmesi de gerekiyor diye düşünüyoruz aslında.
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Yani insanların da tabii bilinç artıyor.
Evet.
Sonuçta yani yenilenebilir enerji kaynaklarına karşı bakış açıları değişiyor.
Hı hı.
Çünkü onlar da su tüketiyorlar, aynı zamanda atık su üretiyorlar.
Hı hı.
Yani kişi başına 150-200 litre, 300 litreye varan günde atık su üretiliyor. Bunun tabii arıtımı var. Arıtımı çok öyle kolay bir şey değil. Arıtılırken çok enerji harcanıyor.
Hı hı.
Bizim bu sistemimizde enerji harcamak yerine sistemden enerji çıktısı söz konusu. İlerleyen yıllarda ümidimiz en azından atık su arıtma tesislerindeki elektrik ihtiyacının önemli bir kısmını bu sistemle karşılayabilmek.
Bu gerçekten eğer hayata geçerse çok önemli bir durum olur.
Evet, evet, evet.
Peki hocam siz bu projenin yürütücüsüsünüz ama aynı zamanda sizin altınızda da bir ekip çalışıyor.
Tabii ki evet.
Biraz ekipten bahsedelim isterseniz. Onların da büyük emekleri var tabii. Kaç kişilik bir ekiple ne kadarlık bir çalışmanın ürünü bu?
Biz yani çekirdek kadromuz 3 tane öğretim üyesi arkadaş var. Bir tanesi birlikte çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Kendisi Ocak aylarında o da benim gibi, ben geçen hafta profesörlük kadrosunu aldım. O da profesör olacak.
Hayırlı olsun diyelim hocam bu arada.
Bir tane de yine arkadaş, doçent arkadaş var. 3 kişiyiz. Farklı üniversitelerden gruplar var, profesör arkadaşlar var. İşte hani konuşmamın başında söylediğim gibi multidisipliner bir çalışma.
Hı hı.
İşte farklı üniversitelerde membran konusunda uzman, bizim üniversitede membran konusunda uzman. Farklı üniversitelerde işte elektrot konusunda uzman olan arkadaşlar var. Bunlarla sürekli iletişim halindeyiz, projeler öneriyoruz. İşte enerji, yenilenebilir enerjiler, enerji çağrıları ile ilgili projelere başvurular yapıyoruz.
Hı hı.
Şu anda beklemekte olduğumuz 2-3 tane proje önerimiz var.
Hı hı.
Altta bir 10'a yakın master doktora öğrencimiz var, yüksek lisans doktora öğrencimiz var.
Hı hı.
Onlar bu konuda çalışmalarını yapıyorlar. Diğer yenilenebilir enerji kaynakları konusunda da çalışmalar var. O başka bir konu ama bu konuda şu anda çalışmalara devam eden 5-6 tane yüksek lisans doktora öğrencimiz var.
Aynı zamanda aslında bu da önemli bir detay çünkü çevre mühendisliği konusunda lisans öğrenimi veya yüksek lisans öğrenimi gören öğrenci arkadaşlarımız bu projelere eğer meyillilerse, akıllarında böyle bir projede yer almak varsa aslında bu projelerin içerisinde yer alarak kendilerine büyük bir gelişim de sağlayabiliyorlar, öyle değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Yani proje sadece akademisyenlerden ibaret değil, aynı zamanda öğrencilerin de içinde olduğu bir proje.
Tabii. Tabii ki. Yani biz öğrencileri yani bilgiyi esirgemiyoruz. Yani bilginin sadakası, yani bu vermek, öğretmek sonuçta.
Hı hı.
Biz lise öğrencilerini de bu sistemi öğretiyoruz. Yani geliyorlar laboratuvarımıza TÜBİTAK'ın bilim projelerine, lise düzeyinde bilim projelerine başvuruyorlar.
Hı hı.
Ya bu konuda yapabilir miyiz dediklerinde ben onlara yani kendi proje bütçemin bir kısmını kullanarak, yani kendi reaktörlerimi vererek biraz kullansınlar diye.
Hı hı.
Onlara reaktör kuruyorum. Nasıl ölçülüyor elektrik akımı bizim laboratuvarda. Şu anda devam eden de çalışma var. Bir lisenin öğrencileri işte TÜBİTAK proje hazırlıyorlar lise düzeyinde.
Hı hı.
Onlar da üretilen akımı görüyorlar.
İşte atık suyun nasıl arıtıldığını, atık suyun ne demek olduğunu, işte kirlilik düzeyinin ne olduğunu onlar da öğreniyorlar. Aynı zamanda lisans öğrencileri de yine kapımıza çıkar zaman onlarla da işte tez yapıyoruz. Yüksek lisans doktora öğrencilerimiz şu an başarılı. 2-3 tane çok başarılı öğrenciler var. Devam ediyor çalışmalarına. Önemli düzeyde çalışmalar yapıyoruz. Biz emek harcıyoruz, zaman harcıyoruz. Onlar da zamanlarını harcıyorlar.
Bilgi seviyesi de giderek böylelikle herkese inmiş oluyor.
Tabii ki artıyor.
Herkesin kendi seviyesi ölçüsünde.
Evet. Evet.
Hocam şimdi sizin bu projeniz bütün herkesin ve toplumdaki herkesin hemen hemen bir şekilde alakası olduğu bir konuyla alakalı bir proje. Çünkü hepimizin evinde evsel atıklar var. Aynı zamanda atık sular var evimizden çıkan. Ve genel olarak bütün bir küçük tabloya ve aynı zamanda büyük resme baktığımızda hem bir ev içerisinden düşündüğümüzde hem de genel olarak ülkeye baktığımızda sizin bu projeniz şu an kullanılabilir düzeyde bir elektrik üretilemediğinden bahsettiniz ama hayata geçirildiği zaman ne kadarlık bir enerji tasarrufu sağlamayı düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi tabii ev düzeyinde yani tek bir evin atık suyuyla bu sistemi çarkı döndürmek çok kolay değil.
Hı hı.
Evlerden toplanan atık sular kanalizasyon sistemleriyle atık su arıtma tesislerine iletiliyor. Atık su arıtma tesislerinde de arıtıldıktan sonra alıcı ortama deşarj ediliyor. Çünkü önemli düzeyde kirlilik içeriyor atık sular.
Hı hı.
Bunların giderildikten sonra işte denizlere, derelere, göllere vesaire nereye veriliyorsa onun alıcı ortam standartlarına uygun bir şekilde arıtıldıktan sonra veriliyor.
Hı hı.
Bu arıtma tesislerinde önemli düzeyde oksijenli arıtım gerçekleştiği için önemli düzeyde enerji tüketiliyor.
Hı hı.
Bu enerjinin işte bizim bu sistemle önemli bir kısmını karşılayabileceğimizi düşünüyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. 100 bin kişilik bir nüfusta bir hesap yaptığımızda atık sudaki organik yük göz önüne alındığında, evsel atık su için konuşuyorum.
Hı hı.
100 bin kişilik bir şeyde %100 enerji verimliliğiyle çalışan bu sistemde yaklaşık 1700-2000'e yakın kişinin elektrik ihtiyacını karşılayacak düzeyde bir sistem aslında.
Hı hı.
Tabii şu anda çok düşük düzeylerde elektrik akımı üretiliyor ama şöyle şunu da düşünmek lazım. Hiçbir sistem %100 enerji verimliliğiyle çalışmaz.
Evet.
Yani 100 bin kişilik bir şehirde 1000 kişinin ortalama %50 bir de bir enerji verimliliği düşünüldüğünde 1000 kişinin elektrik ihtiyacını karşılayacak düzeyde bir elektrik akımı üretmek söz konusu. Tabii bu elektrik akımını evlere vermekten ziyade atık arıtma tesislerinin tüketmiş olduğu elektrik ihtiyacının da karşılaması söz konusu.
Hı hı.
İşletme binalarının, işte havalandırıcıların vesaire gibi pompaların enerji ihtiyaçlarını karşılayacak, önemli bir kısmını karşılayacak düzeyde bir potansiyel var. Biz bu potansiyeli açığa çıkarmaya çalışıyoruz. Belki bizim ömrümüz yetmeyebilir. İleride işte böyle çalışmalar da yapılmış. Bak biz şu seviyeye geldik. Biz ilk adımları atıyoruz şu anda. Emekleme aşamasındayız. Bir yenilikçi bir proje, inovatif bir proje 3 aşamadan geçer. Birincisi, yani ilk ortaya çıktığında herkes yani şu anda olduğu gibi ya bundan bir şey olmaz der. İkincisinde ya oluyor mu ne gibisinden bir şey olur. Ya bir şeyler olacak ama yapmaya değmez. Şu an onu da yakaladık aslında.
Hı hı.
Ya biz ürettik ama yani çoğu kişi şunu şöyle, şöyle diyor. Ya bunu yapmaya değmez. Çok düşük akımlar üretiliyor. Hiçbir şeye Benzemiyor falan gibisi. Benzemiyor demeyeyim de yani yeteri kadar elektrik üretmiyor.
Hı hı.
Şu aşamada. Üçüncü aşamada ya oluyor mu ne? Bir şeyler oldu herhalde gibisinden biz de bir şeyler yapalım vesaire gibi bir şeyler. Yani biz şu anda emekleme aşamasındayız.
Hı hı.
İkinci aşamadayız. Yani olacak gibi düzeydeyiz.
Bilim zaten hocam kümülatif ilerleyen bir şey.
Yani tabii kümülatif ilerliyor. Ama şu an eleştiriler de alıyoruz. Ya bu sistem üretmiyor, niye uğraşıyorsunuz, niye bu konuda hep proje öneriyorsunuz falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz yolumuza bu konuda ilerleyeceğiz. İleride de çok önemli çalışmalar yapacağız. İnsan yetiştireceğiz.
Kesinlikle.
Biz yani 40'lı yaşlara geldik. Daha genç bir akademisyenim ama altta 20'li yaşlarda yetişen akademisyenler var.
Hı hı.
Onlar da yetiştirecekler. İleride daha önemli düzeylerde elektrik akımı üreteceğini düşünüyorum bu sistemden.
Kesinlikle öyle. Bilimin zaten bu şekilde ilerleyebildiği ve yüzyıllardır insanoğlunun geldiği ilk noktadan itibaren bu şekilde ilerledi zaten.
Evet. Tabii ki.
Sistem bu şekilde ilerliyor. Peki aslında şunu da yaptığınız hesaplamalara göre 1700-1800 kişilik bir insanın elektrik ihtiyacının karşılanmasından bahsettiniz ki bu sadece evsel atıklar.
Tabii. Evet.
Buna sanayi atıkları ile alakalı projelerin eklenmesi veya başka şeylerin eklenmesi bu oranı tabii ki artıracaktır.
Evet, evet. Şimdi endüstriyel uygulamalarda gıda endüstrisi, özellikle gıda endüstrisi ve bira endüstrisi atık suları çok önemli çalışmalar yapılıyor şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Yani evsel atık sudan daha yüksek düzeylerde elektrik akımı şey yapılıyor. Çünkü hem atık suyun organik içeriği kolay erişebilen organik hem de organik yükü biraz fazla evsel atık suya göre. Yük arttıkça üretilen enerji verimi de artıyor sonuçta.
Hı hı.
Yani mikroorganizmaların tükettiği organik madde artınca daha fazla hidrojen ve elektron üretiyorlar. Sisteme katkısı daha fazla oluyor. Dolayısıyla yani şu anda endüstriyel bazda bira endüstrisi ve gıda endüstrisi atık suları için pilot ölçekte dünyada yapılan çalışmaların olduğunu biliyorum şu anda pilot ölçekte.
Bu da aslında genel resme baktığımızda hocam Türkiye biliyorsunuz enerjide dışa bağımlı bir ülke.
Evet.
Aynı zamanda biz bu enerjiyi kendimiz bir şekilde kendi atıklarımızdan elde edebilecek boyuta gelirsek herhalde bu dışa bağımlılıktan biraz kurtuluruz.
Evet.
Milli ekonomimize de aslında bu bir katkı sağlar değil mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii yenilenebilir enerji kaynakları önemli. Yani biz bu projeyle veya bu sistemle önemli, yani ülkenin enerji ihtiyacının çok önemli bir kısmını karşılayacağız diyemeyiz.
Evet.
Ama bir adım attık. Yani bu bir şey, bu ışık yanıyor. Yani yenilenebilir enerji kaynaklarına karşı olan ilgi artıyor.
Hı hı.
Bu konuda yapılacak olan çalışmalara olan ilgi artıyor. Daha fazla çalışmalar yapılıyor. Bir nebze de olsa enerji ihtiyacımızı karşılayacak düzeyde yenilenebilir enerji kaynakları konularında araştırmalar, geliştirmeler yapıyoruz.
Kesinlikle yapılmaya devam edilmeli.
Yapıyoruz.
Çünkü az önce de bahsettik zaten artan enerji ihtiyacı, küresel ısınma ve yenilenebilir enerjiye olan ihtiyaç bu projelerin gerçekten sayısının artmasını gerektiriyor aslında.
Evet, tabii ki. Evet. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki.
Ve milli ekonomimize de bu anlamda büyük de bir destek sağlanabilir belki proje büyük çapta düşünülürse.
Tabii ki. Yani atık su arıtılarak karbondioksit, yani bu sistemle karbondioksit emisyonları da önemli düzeyde düşüyor.
Hı hı.
Böyle yani yenilenebilir enerji kaynağı olarak değerlendirebiliriz bu sistemi.
Peki hocam, bu proje için çalışmaların numunesini Haliç'in tabanından aldığınızdan bahsetmiştiniz.
Evet.
Neden Haliç'in tabanından aldınız? Bununla alakalı özel bir sebep var mı?
Şimdi Haliç'in tabanını siz de biliyorsunuz. 94 öncesi çok böyle kokulu vesaire yanından geçilmeyen, etrafında oturanların duramadığı, işte sahilinde gezilmeyen bir ortamdı.
Evet.
Çünkü sanayi devrimiyle oraya sanayi atıkları depolar, atık suları verilmişti ve o tabanda önemli bir ayrışma oldu.
Hı hı.
İşte hidrojen sülfürden kaynaklanan bir takım koku vesaire gibi şeyler oldu. Daha sonra 94 sonrasında önemli rehabilitasyon çalışmaları yapıldı. Şu anda temizlendi. İşte Boğaz'dan bir miktar su da Haliç'e verilerek çok önemli çalışmalar yapılıyor Haliç'in rehabilitasyonu konusunda.
Hı hı.
Biz Haliç'in tabanında her tür kirliliğe alışan bakteri olabileceğini düşündük. Çünkü o ortamda her tür şey deşarj yapılmış, tabandaki çamur, tabandaki organizmalar her tür kirliliğe alışkın, daha dirençli, sedimentte bulunan kültürlerin bu sistemde daha iyi bir çalışabileceğini düşünerek oradan alıp bu sistem için zenginleştirme çalışmaları yaptık.
Hı hı.
Zenginleştirdikten sonra aktif olan mikroorganizmaları kullanarak sistemde daha verimli bakteriler elde ettik. Elde ettiğimiz biyofilm bakterileriyle normal bakterilerden daha 10-15 kat daha fazla elektrik akımı üretmeyi gerçekleştirdik.
Aslında bulabileceğiniz en iyi kaynakların Haliç'in tabanında olduğunu düşündünüz belki de.
En iyi kaynaklar orası olduğunu düşündük. Bu bizim için bir şanstı.
Hı hı.
Oradan işte taban yüzeyinden alan çalışma yapan arkadaşlar vardı. Bize de çamur verin dedik. 100-150 mililitre, 200 mililitre neyse, 3 litre, 5 litre.
Hı hı.
Onları aldık, laboratuvarımızda zenginleştirme çalışmaları yaptık. Aktif olanlarını kullandık.
Bir zamanlar yanından bile geçmek istemediğimiz Haliç'in aslında bizim elektrik üretimimize katkı sağlayacağını herhalde kimse düşünemezdi.
Evet.
Bunu da ancak sizin gibi bilim insanları düşünüp bunu hayata geçirebilirdi.
Evet. <laughs> Evet. Bizim, evet. Yani bizim projeler bir şekilde yine ön plana çıkmış oldu.
Evet.
Ama şu anda Haliç'te hakikaten çok güzel çalışmalar yapılarak eski haline dönüştürüldü. Evet. Bu şekilde.
Peki hocam, projenin geleceğine dair biraz bahsedelim. Bundan sonrasındaki hedeflerinizden biraz bahsedelim. Programın sonuna doğru yaklaşıyoruz çünkü mutlaka almak istediğimiz bilgiler bunlar. Bundan sonra ne olmasını düşünüyorsunuz projenin?
Şimdi her ne kadar bu sistemden üretilen elektrik düşük düzeyde dense de biz çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Biz şu anda iki tane TÜBİTAK projesi, bir tanesini bitirdik, bir tanesi de Mayıs 2014'te bitecek.
Hı hı.
Burada çok başarılı sonuçlar elde ettik. Onları şimdi yazıyoruz.
Hı hı.
Multidisipliner çalışmalar yaptık. Bunun yanında Avrupa Birliği projeleri önerdik. Ocak 2014'te onlar açıklanacak sonuçlar, desteklenip desteklenmediği.
Hı hı.
Ümidimiz desteklenmesi. Eğer desteklenirse 3 ülke, Hindistan'da bu konuda çok iyi çalışmalar yapan bir grup var. Onlarla. Finlandiya'da benim işte 2 yıl kaldığım, halen daha gidip geldiğim, birlikte çalıştığımız arkadaşlar var. Onlar. Bir de Türkiye'deki grup 3 ortak Büyük bir bütçeli bir proje verdik. Yani bir yaklaşık 2 trilyona yakın bütçesi var.
Hı hı.
Bu sistemle biz bu mikrobiyal yakıt hücresi sistemini pilot ölçekli hale getireceğiz.
Hı hı.
Ve işte evsel ve endüstriyel atık sular kullanarak sistemden daha verimli akım elde etmeyi düşünüyoruz. Yapacağımız çalışma yine multidisipliner çalışma. Nanoteknolojiden bir ekip var. Membran teknolojilerinden ekip var. Bizim biyoteknoloji ekibimiz var. Çevre mühendisliği ekibimiz var. Bu ekiple beraber bu sistemin ölçek büyütme çalışmalarına önemli katkılar sağlayacağımızı düşünüyorum.
Hocam biz sizin çalışmalarınızı büyük bir heyecanla ve merakla bekliyoruz aslında. Bundan sonra yapacağınız çalışmaları da duyurmak istiyoruz. Yeniden sizinle yeni programlar çekmek istiyoruz. Projelerinizin devamını diliyoruz sizlere.
Evet, teşekkürler, çok sağ olun.
Aynı zamanda bundan sonraki projeleriniz için de sizlere televizyon kanallarına daha fazla alışık olmanızı da nacizane tavsiye ederim.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Yani alıştık artık. Bayağı bir <laughs> röportaj verdik. Bu biraz uzun oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz proje yapıyoruz. Olumlu sonuçlar gördüğümüzde insanlık için faydalı olan kısımlarını sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda yani canlı olarak da bir sistemimizde bir fan çalıştırmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Ürettiğimiz şeyle görsel bir şeyler olsun, insanlar daha çok inansın.
Hı hı.
Daha fazla elektrik ürettiğini kanıtlamak için.
Hı hı.
Laboratuvar ölçekli çok ileri düzeyde çalışmalar yaptık. Yani belki laboratuvarımızı ziyaret edersiniz.
Hı hı.
Orada da sistem, elektriği depolayan sistemi orada görebilirsiniz. Üretilen elektrik düşük düzeyde de olsa sistemde depolanarak sabit bir çıkış elde ediyoruz.
Hı hı.
İstediğimiz düzeyde.
Hocam bundan sonraki çalışmalarınız için tekrar başarılar diliyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Aktüel Bilim'in bu haftalık sonuna geldik. Haftaya bilimin farklı bir köşesine ışık tutmak için farklı bir yerde farklı konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.